Herkese merhabalar. Ben sürpriz bir yerdeyim. Ansızın Ordu'ya geldim arkadaşlar. Dün akşam bir anlık bir planla çok sıkılmıştım İstanbul'da. Annemle babam da burada zaten biliyorsunuz. En azından köyde kapıya falan çıkabiliyoruz yani. İstanbul'da hiç çıkamıyoruz. Öyle geldim. Köydeyim. Tipime bakmayın. Makyajım falan çıkaramadım dün. Makyaj temizleme suyu getirmemişim. Sabunla falan yıkayacağım da yarın zaten merkeze ineceğiz. Alışveriş yapacağım. Böyle evde unuttuğum bir şeyler var. Onları alırım. Zaten biliyorsunuz 15 dakika bizim ev merkeze. Öyle. Şimdi annem lahana toplamaya gitti. Sarma falan saracağız. Babam da kapının önlerinde uğraşıyor. Evde sobamız yanıyor mis gibi. Gerçekten hava o kadar güzel ki bakmayın üstüme peluş falan olduğuna. Ay böcek sandım, etiketiymiş. Hava o kadar güzel. Gelir gelmez zaten içimde bir huzur doldu. <laughs> İnsanın memleketi gibisi yok. Evet, hiç aklımda yoktu. Sizlere de söylemedim. Dediğim gibi bir anda gelişti her şey. Maskaram hep akmış. Bir anda gelişti her şey. Geldim. Şimdi size biraz etrafı göstereyim. Yazın buralar ne güzel yemyeşildi biliyorsunuz ki. Tabii ki şu an artık kış ayındayız. Ama yine de memleketimin taşını toprağını seveyim yani. Babam da kapının önünde bir şeylerle uğraşıyor diğer tarafta. Ben de köy kombini. Bu ayakkabılarımı ben buraya getirmişim. Giymiyorum diye ama giyerim yani. Yepyeni ayakkabı. Şimdi köydeyken burada giyeyim dedim. Bunları giydim. Zaten fazla bir şey getirmedim yani. Bir çizme getirdim. Bir tane de şey getirdim. Spor ayakkabı gelirken giydim. Birkaç kazak, 3 tane de pantolon. Ve çok uzun bir süre kalmayı düşünüyorum yani. Dediğim gibi İstanbul'da canım sıkılıyor. Bayağı uzun bir süre buralardayım. Annem gözden kayboldu. Nerede acaba? Ev var ya ne güzel sıcacık. Soba yanıyor ya. Ama sizlere kötü bir haberim var. Ben yola çıkmadan kameramı şarja taktım ki yolda çekim yapayım diye bir saniye kettle açacağım. Babama kahve yapacağım. Bunun fişi takılı değil mi? Yok, takılı. Nasıl çalışıyor acaba? Şu an ha, çalışıyor. Şey yaptım, kameramı şarja taktım. Ve buraya getirmeyi unuttum. İşin kötü yanı içinde de iki tane videom vardı. Biri alışveriş videosu, biri de 3 günlük vlog çekmiştim. Gitti arkadaşlar, alışveriş videosu yalan oldu. O yüzden <laughs> bu ayki alışverişimi merak edenler Instagram'da öne çıkanlar kısmının aralığa tıklayıp bakabilirler. Vallahi ne güzel çekmiştim alışveriş videosunu. Şansınıza küsün. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben dediğim gibi babama kahve yapacağım. Annemi bekliyorum. Biz de Türk kahvesi içeceğiz. Of.
Allah'ım. Şunun verdiği mutluluğu veremeyenler var gerçekten. Şunun verdiği mutluluğu veremeyenler var. Bir yandan da babam ta bizim ilk, yani ben 5. sınıfa gidiyordum sanırım. Ya da 4'e gidiyordum. İlk bilgisayarımız alınmıştı o zaman. Onu kurmuş. Tabii ekranı değiştirmiştik de kasa o. İçinde bir fotoğraflar var. <laughs> Bir fotoğraflar var. Belki bir gün sizlere onları gösterebilirim. Babam da şurada. Öyle yani. Sizin gördüğünüzden beri pek bir değişiklik yok sanırım evde. Bulaşık makinemiz alındı. Çamaşır makinemiz alındı. Hatta şu anda çalışıyor. Burası zaten annemlerin odasıydı ama şu an hala düzenimiz yok arkadaşlar. Biliyorsunuz daha yazın kullanmaya başladık biz bu evi. Böyle bazası var şu anlık. Şurada bir televizyon. <laughs> Köy burası. Bu dolap aşağıya inecek. Buraya normal kendi dolapları falan gelecek. Evde iki tane internetimiz var. Bir bu. Bu taşınabilir internet. Bir tane de normal sabit internet var. Burası da benim odamda ama şu anda ıvır zıvır odası. Yine bunları koyacak bir yer yok. Yani İstanbul'da fazlalıkları hepsini buraya getirdiler. Şimdilik böyle duruyor bakalım. 3 tane süpürgemiz var. Ay. Burası yine aynı sistem. Koltuk duruyor. Burada bir değişiklik olmadı. Mutfakta bir değişiklik olmadı. Ben şimdi hemen şu tezgahın üstünü falan boşaltacağım. Annem her şeyi buraya koymuş. Ben buraya kiler dolabı yapmıştım. Hiç hoşlanmam. Bulaşık makinesi de markası Samsung'un. Annem gayet memnun şu anda. Bir sıkıntısı yok. Gayet güzel yıkıyor. Ben şimdi kahveyi falan yapayım. Artık sizlerle uzun bir süre köy vlogu paylaşacağım arkadaşlarım. <laughs> İnşallah sıkılmazsınız bakalım. Annem şimdi bahçeden geldi. Elma toplamış. Şunun altında da pancar var. Sarma saracağız da şimdi bu elmaları falan yıkacak. Oy yoruldum, ben de taşıdım da. Ay. Biz şimdi sarmamızı sarıyoruz. Bakın şu inceler benim sardığım. <laughs> Anlaşılır zaten. <laughs> Kalınlar da annemin sardığı.
Sen zayıfsın, zayıf sarıyorsun. Ben kiloluyum, kilolu sarıyorum.
Tabii tabii efendim. Tripodum yok, o yüzden sizi bir yere sabitleyemiyorum. Babamın vardı tripodu da bir eve gelsin soracağım. Ondan sonra nerede?
Şey, böyle bacak. Küçük.
Öyle bacaklı olan.
Küçük var.
Küçüğü değil, büyüğünü istiyorum.
Ha.
Babama sorayım bir, ona göre çıkarsın meydana, onda daha rahat çekim yaparım. O yüzden şimdi sizi bir yere sabitleyip de çekemiyorum yapılışını.
Görüyor musun?
Görüyorum bebeğim.
Ama bunu tabii o şeyin içerisinde gitmiş. Yani burada normal dursak da şeysek var ya, asla dışarıdan bir şey almayız. Çünkü
Yazın annem bir ton şey topladı ya, ne güzel.
şimdi bak mevsimde Aralık ayı biberimiz var. Ve hala çiçek açmış bak. Orada kaç tane kurtardım. Çiçek ayı. Yani bu ne demek?
Helal sana koçum.
Ocak ayına kadar biber, pırasa.
Makinen nerede?
Makinem dışarı oraya koy.
Ha.
Benim makinemi vururken şeysin.
Aklıma gelmedi ki Şener.
Bak ha buradan, ha bunu nereden çıkardım biliyor musun? Aha ha buradan ha. Burada.
E sen bunları yaptın, daha uzamayacak mı?
Ya ama alacağım bunu. Yoksa almazsan ne olur? Hanım gel gel.
Sarma sarıyorum, sarma.
O ama bu yine faydası olmaz ki. Az az gel be.
Bardağını ver de burada bardak.
Nerede var?
Bir kahve al gel, az bir şey göstereceğim sana.
Bardak nerede? Ne gösterecekmiş bu?
Bilmeyeyim ben be.
Peri sen de.
Hele Andragoron beşizin.
Bak bak az Gizem gel.
Ver.
Geleyim geleyim dur.
Kaşık yok muydu içinde?
Az Allah aşkına bakar mısın?
Yok.
İnsan vallahi hani çocuğu olur ya adamın. Bak aşkım, ayın kaçı bugün? 17 Aralık 2020 biber çiçek açmış.
Evet aşkım.
Ya bunu istersen daha da büyütebilirsin yani. Yani buna bakımlı olsa demek ki biz sebzesiz meyvesiz sebzesiz kalmıyoruz.
Evet ya, buraya demir şart baba.
He?
Buraya demir şart.
Tabii salı önümüzdeki hafta en geç çarşamba takılacak.
Bence de.
Balgınlığın gelir pat gidersin.
Evet.
Annen diyor ki oradan umut düşer mi diyor.
Umut şapşal şapşal yürüyor.
Topu düşer peşine gelir gider.
Buradaki mermerler niye kırıldı acaba? Merdivendekiler.
Onu o çok önemli değil. Onu ben kendim yapabilirim. Parça
Yok mu acaba orada artan şeyler? Vardır.
oralarda var.
Var değil mi?
Toplayacağım onların hepsini bir araya.
De bu tuvaletin kapısını kim niye açmış?
Onu kimse de gelmedi. Kimseye de soramadım. Taş koymuşlar, o yüzden kapatmadım.
Orayı kimse kullanmaz da kimse kullanmasın zaten.
Orayı ben güzel yine temizleyeceğim. Hırdavatımı falan kıvır zıvırımı koyacağım. Ağzını kapatacağım şeyi.
Bence de.
Gel aşkım. Aşkısı seni bekliyor kocişin. Babam merdivenin demirlerini boyamış, kapıyı boyamış, dışını siyah, içini gümüşe boyamış ama. <laughs> Kız soğuk ya. Soğuk soğuk. Ay akşamüstü soğuk oldu, dışarısı mont giymeden çıktım. Ben de girdim içeriye. Annem de diyor ki ben şöyle bir dörüneyim de geleyim. Karadenizliler bilirler. Yani bir dörünüp gelecekmiş. Babam da hala oraları tırpan falan bir şeyler yapıyor bahçeye. Üşüdüm, sobanın yanına geleyim. Sarma dolmamızı sardık da yine iç arttı. Dedim yarın biber dolması alalım anneme. Biber dolması doldurur, fırına süreriz. Daha güzel olur. <laughs> Ay çok soğuk. Evin içi sıcak da dışarısı akşamüstü soğuk oldu. Gündüz güzeldi. Yarın da çarşıya ineceğiz. İşlerimiz var. Hem market alışverişi falan yapacağız hem de yeğenimi buraya alacağız. Biliyorsunuz ki abimle yengem ikisi de çalıştığı için Umut'un da gündüz dersleri oluyor. İnternet üzerinden online ders mi diyorlar ne diyorlarsa. Ona ben çalıştıracağım. O yüzden babam buraya masaüstü bilgisayarı getirdi ki Umut rahat rahat çalışsın diye. Yarın ona bir de hoparlör bakmamız lazım. Babamın laptopu da var burada ama şimdi onu bozar, karıştırır falan bir şey yapar. Buna oyun falan indirmek istiyordu. Onu ayarlarız yarın. Of, ben biraz ısınayım burada. Daha sonra sizlerle görüşürüz tekrardan. Herkese ikinci günden günaydın. Ben daha yeni uyandım.
Kuru fasulye de pişmiş olabilir.
Annem bulgur pilavı yaptı koca bir kazanla.
Güzel, ne kadar menemen poğaça koymuşsun.
Onun tadı öyle çıkıyor.
Tereyağı kilosu 75 lira.
Kuru fasulye yapıyor şimdi. Ben de annemin konserve menemenleri vardı. Ondan yapıyorum. Kahvaltımızı yapacağız. Saat kaç kız Fato? Saat 9.30. Ben 8.30'da falan uyandım. Kahvaltıyı hazırladım. Salona geçireceğim. Orada yiyelim. Burada masanın üstü çok dolu. Annemin konserve menemenliği vardı. Ondan menemen yaptım hemen. Bu da kahvaltılık sos. İşte kahvaltılık. Bu kadar yeter zaten. Daha ne yiyelim? Şöyle bir ekran fotosu da alayım. Evet, babam da bağ bahçeyle uğraşıyor. Hava çok güzel bu arada. Gayet güllük gülistanlık. Annem de odun almaya gitti sanırım. Babam da şuralarda bir yerde olması lazım. <laughs> Tamamdır. Biz kahvaltıya geçelim. Çayımız da demlendi zaten. Kahvaltıdan sonra görüşürüz. Arkadaşlar ben şimdi makyaj yapayım dedim. Bir yandan da valizimi boşaltayım ki ne getirdim ne getirmedim göreyim dedim. Ben hiçbir şey getirmemişim. Şaka gibi 2 kazak, 3 sivit, 2 tayt ve 3 pantolon getirmişim. 2 tane montum vardı. Yani ben hani kışın böyle oluyor demek ki. Valiz çok dolunca çok şey getirmiş gibi hissettim ama eşyalar kaba olduğu için halbuki hiçbir şey <laughs> getirmemişim. Şimdi makyajımı sileceğim. Islak mendille makyaj yapacağım. Çarşıya gideceğiz dediğim gibi. Kendime bir şeyler <laughs> bakacağım. Eğer bulabilirsem bir pantolon, 2-3 tane daha üst alırım. Gerçi köydeyim, pek de önemli değil ama yani niye getirmedim bilmiyorum. Ha, bu arada 2 tane deri gömleğimi getirmişim, o kadar. Biraz çarşıda bakınırım, öyle uygun fiyatlı bir şeyler bulursam üst grup alırım en azından. Yani pantolon da almam lazım. Çünkü 2 tane krem rengi pantolon getirmişim. Ne manaysa. Bir tane siyah pantolon var üstümde giyip geldim. Onda kenarı yırtılmış. Bir tane siyah pantolon alabilirim kendime o yüzden. Bunu unutma. Gizem hangi birini hatırlayacak?
Ya biz kargoya da uğrayacağız değil mi?
Evet.
Araba anahtarını bulamadım.
Bırak keserim. Seninki değil diyorum ya.
Kapıya vuruyor sen.
Kapıya mı?
Balkona mı topladım?
Kapıya mı? Kimse vurmaz kapıya.
Ne haber? Hoş geldin Gizem.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun? Sen ne zaman geldin Gizem?
Evet.
Siz çarşıya mı gidiyorsunuz?
Ya ilk defa gidiyoruz ha.
He, iyi.
Oğlanı almaya gidiyoruz.
Bu kim bak? Nasıl geliyor? Tın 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 tın.
Senin mi çalar?
Saçım şey olmuş.
Şimdi serinledi aslında sabah çok
He he, evet sabah.
Nasıl oldu?
Harikalar dünyası.
Biz şimdi hazırlandık. Çarşıya gideceğiz. Bu yeni aldıklarımı giydim. Annem araya girdi bir saniye. <laughs> Evet.
Kız biblo.
Bu yeni aldığım pantolonu giydim.
Biblo.
Kemerimi unutmuşum. Şu vardı yanımda. Bunu taktım. Yine bu kazağımı giydim. Bu kaşe montu çok beğendim. Bunu alın kesinlikle. Sizlere link bırakacağım yine. Biraz benimki kırıştı valizde olduğu için. Tabii ki bu çantamı da taktım.
Bir anneleri de mi var?
Şimdi çıkıyoruz. Şimdi 1 milyoncu gibi bir yere girdik. Bir şeyler aldık. Dolanıyoruz. Üst katına çıktık. Babam nereden? Üst kata çıkmadı mı? Ben bugün hiç size çekim yapmadım ama çarşıya çıktık. İhtiyaçlarımızı aldık. Şimdi market alışverişi göreceğiz. Abimle yeğenimi alıp köydeki eve geçeceğiz. Şimdi biz abimle oraya geçiyoruz. Market alışverişi yapmak için abim 6 gibi çıkacak. Ha bak burada bir sürü varmış anne.
Yani var.
İstanbul'dakiler küçücük ya. Rahat mısın?
Rahatım. Merhaba arkadaşlar.
Biz Umut'un ödevini yaptık. Şimdi bilgisayardan, Umut'un bilgisayarından neyi izliyorduk?
Fırıldak ailesini.
Evet. Şimdi onu izliyoruz burada. Ben de çay koydum kendim. Annem daha doğrusu çay içeceğim. Arkadaşlar ben dün kapanış yapmayı unutmuşum. Kaç gündür beni aynı <laughs> kıyafetle görüyorsunuz. Köydeyiz. Pek kostüm değişikliği yapmıyorum da bugün yıkanacak artık bunlar. Şimdi Umut'un birkaç ödevi vardı. Onları biraz yaraladık. Ve şimdi artık kapanışı yapayım. Biz de harmana falan gideceğiz. Bahçeye falan bakacağız. O yüzden tipim biraz dağınık, köy hali. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Umarım sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. O zaman hoşça kalın.